Şimdi Schengen vizesi alabilmek iyiden iyiye zorlaşmış durumda. Bırakın Schengen vizesini almayı, Schengen vizesi için artık randevu almak bile çok zor. Randevu buluyorsunuz, bu kez vize başvurusu oluyor ama neredeyse kırk kırk beş gün o vizeden gelecek sonucu bekliyorsunuz. Tabii ki tüm planlar, tüm tatil planları, iş planları da alt üst oluyor. Ama biz şimdi o vize bulabilme sürecine gideceğiz. Çünkü yeni iddialar söz konusu. Çünkü bazı vize firmaları ya da bazı kişiler yapay zeka destekli bir program kullandıkları ortaya çıktı. Bu yapay zeka destekli programla birlikte elçiliklerin vize açı, vize başvuruları açıldığında o sistem devreye giriyor ve çok sayıda randevu bir anda toplanıyor. Ardından da toplanan o randevular vatandaşlara fahiş fiyatlarla satılmaya başlanıyor. Yani bir kara borsa oluştu. Üstelik iddialara göre vize başvurusu için ödenen rakam kimi noktalarda kırk dört bin liraya bile ulaştı.
Bayağı bir uzun sürüyor randevu. üç ay.
Ne kadar sürdü sizin randevu süreciniz?
üç ay sürdü. Parmak izi verdik bitti değil. Ondan sonra da red gelebilir.
Iğdır'dan ta geldik.
Iğdır'dan buraya ayrı da bir mesai ayrıca.
Evet, evet, evet. Zaman ayırman lazım.
Vize meselesi zaten Arap saçına dönmüşken şimdi bir de bu çıktı. Yapay zeka devreye girdi, randevular bile kara borsaya düştü.
Randevulardaki problemlerden dolayı maalesef e, kara borsaya düşmüş durumda. Aşırı bir yoğunluk var.
Randevu almak da çok zor. Özellikle vize şirketleri hani bu randevuları bir şekilde yazılımlar kullanarak alıyor.
Yapay zeka sistemini kötüye kullanan fırsatçılar bot hesaplarla randevuları kapatıp binlerce liradan satışa çıkarıyor.
İnsanlar randevu bulmak için de yapay zekayla böyle dolandırıcının eline düşmek zorunda kalıyor maalesef çözüm üretmek için.
Elinizde pasaportunuz, dünyanın herhangi bir yerinde seyahat etmek istiyorsunuz. Ancak vize problemiyle karşı karşıya kaldınız. İşte bu durumu yaşayan on binlerce insan var ve sadece vize almak değil problemleri, vize randevusu bulamıyorlar. Hatta öyle ki vize randevuları son dönemde kara borsaya düşmüş durumda.
Vize başvuruları biraz daha zorlaştı. Yani randevu konusunda biraz zorlanıyoruz. Aracı şirketler var, yardımcı oluyorlar ama kara borsa olayını da duymuştum. O yüzden ben kendim şansımı deniyorum.
Yetkisi olmayan aracı firmalar yapay zeka ile toptan aldıkları randevuları uçuk fiyat tarifesiyle vize mağdurlarına satıyor. Öyle ki o rakam kırk dört bin liraya kadar çıkıyor.
Vizeye bin, bin beş yüz, iki bin avro isteyen aracı firmalar var. Bununla ilgili sıkıntı yaşayan birebir arkadaşım var.
Kötü niyetli insanlar yapay zekayla randevu alarak bu şekilde üç bin euroya kadar duyduk bugün. Bu şekilde de kötü niyetli insanlar bunu kullanıyor maalesef.
Seyahati çileye dönüşenlerse bu durumun bir an önce çözülmesini istiyor.
İlla ki tabii çözülsün isteriz yani. Üç ay çalışmadı mı ne yapacaksın?
Çoğu kişi yetkili olmayan yerlerden öncelikle hizmet almamasını tavsiye ediyorum. Özellikle sosyal medyada gördükleri yirmi gün içinde randevu garantisi, vize garantisi gibi böyle durumlardan uzak durmaları gerekiyor.